CarPlay için sanıyorum şuradandı. Zaten 3 şey var. Bu araç ekranını gösteriyor. Şu CarPlay ile bağlanıyor. Diğeri de ayar ekranı. Şimdi CarPlay'de duruyoruz burada. Zaten tarif ediyor. Telefondan aynı anda buradan da yapmaya çalışacağım. Hemen bakıyoruz. Bluetooth'tan BT Link. Evet, bakın burada çıktı en altta. Seçiyorum. Eşle diyor. Eşliyorum. İzin ver diyorum. CarPlay videosu daha önce hazırladım aslında ama hem baştan itibaren olsun eşleştirme de görülsün hem de CarPlay ekranı da görünsün istediğim için çift video koymuştum aslında. Tabii bunu editleme yaparken arkadaşlar sorunla karşılaşmışlar. Benden tekrar video çekmemi istediler. Bağlandı gözüküyor aslında. Bununla ilgili daha önceki çektiğim videoda da bağlanmam uzun sürmüştü. Aslında bakın şu an CarPlay kullanayım mı diyor. Kullan diyorum. Evet, aslında bu kadar basit. Ekran çok kullanışlı bu anlamda. Tabii ben bu ekranla ilgili neler yapılabiliyor'yu da henüz denemedim. Ama şimdi şuradan bir en azından şunu yapalım. Work diyelim. Bakın burada da hemen ekranda çıkıyor. Yani CarPlay kusursuz çalışıyor. Spotify var. Başka ne var? Bildiğimiz CarPlay özelliklerinin tamamı var. Aslında ben bir şey daha merak ediyordum. Screen mirroring yapıyor mu? Şuna da bakalım buradan şimdi. Bunu merak ettim. Varsa muhteşem olur. Yoksa çok sürpriz olmaz. Çünkü CarPlay aslında bu değil zaten. Ama belli ki bu yok. Özetle gördüğünüz üzere bu sistem süper kullanışlı. İsterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Burada bütün her şey önünüzde. Ayrıyetten ortadaki ekran yok mu? Hala ortadaki ekranımız var arabamızda. Ama malum bu Premium Connectivity dediğimiz şey bir süre sonra paralı hale gelecek. Paralı hale geldiğinde bu ne kadara gelecek bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla telefonumuzdaki internet zaten her zaman mevcut. Her zaman mevcut olan interneti önümüze taktığımız bu ekranla kullanmak mümkün olur hale geldi. Yandex burada, Google Maps burada. Bunların hepsini malum CarPlay'de kullanabiliyoruz. Belki bazıları için yüksek gelebilir fiyat. Şu an bilmiyoruz bu fiyatın ne olduğunu. Bu yüksek gelirse eğer yani şu şöyle hemen çevirelim. Orta ekrandaki şeyler yüksek gelirse buradan devam edebileceğiz gibi gözüküyor. Bu ekran mı? Bu ekran mı? Bunu tercih etmeye başlayacağız belki bir süre sonra. Benim için çok kullanışlı. Çok ihtiyaç mı değil ama çok kullanışlı. Görüş açısı çok iyi. Yani konumlandığı yer çok iyi benim koltuk pozisyonuma göre. Tam şu kamerayla tuttuğum yerden bunu görebiliyorum. Dolayısıyla benim için bakalım bunun için bu premium'unu istiyordu bunun gerçi. Yandex Plus subscription'ını yapmak gerekiyor. Ben bunu hiç kullanmadığım için böyle bir ayara gerek duymadım.
Ama Google Maps'te hiçbir sorun yok. Bunu buradan kullanabiliyoruz. Orta ekran kusursuz çalışıyor. Bunda hiç şüphe yok. Bu ekranımızda bu şekilde kullanabileceğiz. Sormak isteyeceğiniz şeyler olabilir. Bu videodaki gördüğünüz şeylerle ilgili. Onları da ayrıyetten yorumlarda cevaplayabilirim. Bunu tekrarla söyleyeyim arkadaşlar. İnsanlar maalesef hızlı sonuca varma şeyi var. Araştırma kimsede yok maalesef. Onlarca kez verdiğim cevaplar veya bunu yanlış anlamayın. Gocunmuyorum. Boş kaldıkça keyif alıyorum cevap vermekten ama sürekli aynı sorular sorulduğu zaman gerçekten ya acaba videolar izlenmiyor mu, videolar zevk vermiyor mu? Bunu sorgulamaya başlıyor insan. Dolayısıyla burada tekrar söyleyeyim. İstanbul'da e-garajda taktırdım ben bu ekranı ve bunun garantiyi bozmayacağı söyleniyor şu anda. Bu markasına ve modeline göre de değişiyor ayrıca. Bu marka ve modelin garantiyi bozmayacağı söyleniyor. Şöyle de yani işçilik anlamında kusursuz. Bunun kendi üzerinde hoparlörü de var. Buradan direkt yol tariflerini vesaireyi falan da yapıyor. Hatta Bluetooth olarak buna da bağlanıyor. Yani telefon görüşmelerinizi bu cihaz üzerindeki Bluetooth'tan da yapabiliyorsunuz. Bu anlamda da enteresan bir ekstra özellik katmış oluyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi lütfen izleyicilerimizin %80'i abone olmayan izleyicilermiş. Onlar da abone olurlarsa belki bu kanalı ve platformu daha da geliştirebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.